Yoruldum oynanan oyunlardan, yoruldum çevrilen dolaplardan, kurulan tuzaklardan, vurulan tokatlardan. Yoruldum dost seçmeden, yoruldum mazlumun acısını, yüreklerin sancısını görmeden. Yoruldum, yoruldum çile çekmeden. Yoruldum karanlıktan, yoruldum yalnızlıktan, mazilere dalmaktan, kendimi avutmaktan yoruldum. Kendimi anlatmadan, karşıya tanıtmadan, gördüğüm haksızlıktan yoruldum. Yoruldum bu hayattan, yoruldum yaşamaktan, yoruldum yaşamaktan, yaşamaktan. Şiir Fani Yolcu.